Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere MT-9'la yapmış olduğum kazayı anlatacağım. Kaza anında neler oldu, kaza sonrası bana ne oldu, motora ne oldu ve son olarak ekipmanlarımı göstereceğim. Evet, bir yaz akşamı Hasan ile Mudanya'ya gittik. İki motor Mudanya'ya vardık. Orada arkadaşlar bizi bekliyordu ve çayımızı kahvemizi içtik, sohbetimizi yaptık ve dönüş yoluna geçtik. İki motor bir araba dönüş yoluna koyulduk. Yollar boştu, müsaitti, kimse yoktu gecenin bir vakti. Biz de dışarıdan bir çekim yapalım dedik. Hasan ilk başta önde tekere aldı motoru. Ben ardından tekere çektim ve olanlar oldu. Tekerden düştüm. Yani nasıl düştüm? Motor bildiğiniz savruldu ve sola yattı. Sola yattığı gibi takla atıp sağa düştü ve motorda hasar oluştu. Kapasitemi fazla açtım. Yapabildiğim şeyin üstüne çıkmaya çalıştım. Sınırları zorladım ve düştüm. Tabii bir sürü etken var bununla ilgili. Hava rüzgarlıydı, lastiklerimi yeni şişirmiştim. Fakat yaptığım şey tamamen aptallık. Kendi başıma düştüm. Kimseye zarar vermedim. Kimseye riske atmadım. Olan bana ve motoruma oldu. Sadece düşme kısmını görüyorsunuz. Sonrası yok. Çünkü çeken arkadaşım panik yapıp anında kamerayı durdurmuş. Bana bir şey olmadı çok şükür. Ekipmanlarım o gün, hani botundan eldivenine kadar pantolon, kask her şeyim vardı ve bu konuda gerçekten çok şanslı hissediyorum kendimi. Ufak tefek sıyrıklarla motordan düştükten sonra kalkıp direkt motoruma koştum. Motorumu kaldırdım. Direkt sağa çektim ve motorum gerçekten baya kötü durumdaydı. Arkadaşlarım direkt bana koştu. Hani bende herhangi bir şey olmadığını görünce herkes motorun başına toplanıp motorun halini tartışmaya başladık. Motorun fotoğraflarını şu an görüyor olacaksınız. Motorun son hali, son durumu bu. Ben bu kazayı arkadaşlar yaklaşık 3 ay önce yaptım. Bu videoyu çekerken motorumu satmış bulunmaktayım. MT-9 artık satıldı. Yeni motor alma planlarım var. Yeni motor alacağım. Yakın bir zamanda yeni motoru alacağım ve sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi ekipmanlarım fulldü ve o ekipmanlarım olmasaydı daha da ciddi, daha da önemli şeyler olabilirdi. Bu yüzden hani herkese buradan sesleniyorum. Lütfen ekipmanlarınıza önem verin, ekipmanlarınıza değer verin. Çünkü kendimi şanslı hissediyorum. Hani bu kazada herhangi bir yara almadan kurtulmam benim için bir mucize. Lütfen ekipmanlarınızı giyin, ekipmanlarınızı eksik etmeyin ve bu tür atraksiyonlardan, bu tür olaylardan kendinizi uzak tutmaya çalışın. Yani kendime çok kızıyorum bu konuyla ilgili. Hani niye bu kadar kendime tehlikeye attım? Niye kendime bu kadar zarar verecek pozisyona soktum? Ama olan oldu. Artık yapacak bir şey yok. Hani bundan sonra bununla ilgili ders çıkarmaya çalışacağım. Gelin şimdi sizlere ekipmanlarımı göstereyim. Ekipmanlarıma ne oldu? Onları göstereyim. Öncelikle bottan başlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu tür kazalarda en önemli şey bot. Hani motor çünkü ayağıma düştü ve bakın yerde sürüklendim ve şuradaki ize bakın.
Motor 190 kilo arkadaşlar ve bu motor sizin bacağınızın, ayağınızın üstüne düştüğünü düşünün. Bu bot sayesinde ayağıma hiçbir şey olmadı. Motordan düşer düşmez kalktım ve koştum. Alpinestar montum. Hatta yeni almıştım bunu. En çok buna üzüldüm. Şöyle önümde sıyrık izleri, sürüklenme izleri var. Dirseklerde de burada yine aynı şekilde darbe ve sürüklenme izleri var. Sırtlık ve dirsek korumaları beni gerçekten korudu, görevini yaptı. Bunlar olmasaydı muhtemelen kolumu, sırtımı çok feci bir şekilde yaralayabilirdim. Altımda da Kevlar kot vardı arkadaşlar. Motosikletler için üretilmiş özel bir korumalı kot. Bunun da burada gördüğünüz gibi dizinde, bunda normalde koruma oluyor. Ben çıkardım. Yırtıklar, sürüklenme izleri var. Kaskımda ve eldivenimde çok bir şey yok. Kaskımda hiçbir çizik yok. Çünkü başımı yere vurmadım. Eldivenlerim burada. Eldivenlerimde pek bir şey yok. Ufak tefek sürüklenme izleri var. Ama önemsiz. Onlar da görevini yeterince yerine getirmiş. Çok şükür bende bir şey yok. Sapasağlamım. Dediğim gibi motorumu da sattım. Yeni motor alacağım. Bunlar da siz de haberdar olacaksınız. YouTube'a tekrardan videolar atıyorum. Üzücü bir durum. Ders çıkartmam gereken bir olay. Dersimi aldım. Daha da dikkat etmeye çalışacağım. Kendimi ve sevenlerimi üzmemek adına. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Haydi ciao.